Sıradaki ürünlerimiz Relax Bar ve Speed Bar. Relax Bar'la başlayalım. Ve Relax Bar. Şöyle bir tanesini alıyorum. Farklı renk seçenekleri var. Önce renk seçeneklerini göstereyim. Kırmızı, sarı, mavi renk seçenekleri mevcut. Bu ürünü inceleyelim. Şimdi ürünün şu kısımları U şeklinde yapılmış. Yani darbe geldiği zaman bu taraf yırtılıp bu içindeki metal parça buradan böyle çıkmasın diye bu kısım U şeklinde yapılmış ve bu U şeklinde yapılan yerin altında bir tane daha kolon var. Yani normalde mesela şurası bir kat kolon var. Şurada iki kat kolon var. Dikişlerden görülebiliyor. Yan tarafı elastik. Şöyle uzayıp kısalıyor. Şu taraf ayarlama tokaları. Yani ne kadar uzun olacak siz kendinize göre ayarlayacaksınız tabii bunu. Ve şunlar da dışarıda kalan parça böyle pıt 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 sallanmasın diye içine yerleştirilmiş, yani tutsun diye böyle kenara yapılan yerler. Normalde biz uçarken böyle pıt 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 o rüzgardan böyle yapmasın diye getiriyoruz. Şunların içine koyuyoruz ve şöyle oluyor. Daha düzgün oluyor. Relax Bar'ı ben herkese tavsiye ediyorum. Niye tavsiye ediyorum? Yani Relax Bar biraz böyle şey yanlış anlaşılıyor hani piyasada. İşte relax, rahatlama barı falan. Yani önemli olan sizin ayağınızın rahatlığı ya da dinlenmesinden daha çok birincisi kalkışlarda çok kolay oturmayı sağlıyor. O askıda kalmıyorsunuz. Askıda kaldığınız zaman işte frenleri yok bıraktım, kolondan tuttum, kendimi içeri çektim falan filan. Bunları yapmıyorsunuz. Oturmanızı sağlıyor, kolay oturmanızı sağlıyor. İkincisi uçarken bazı pilotlarda görüyorum. Mesela türbülanslı havada böyle adam sallanıyor, harnesin içinde sallanıyor, kolonları tutuyor hani sallanmamak için. O arada ne oluyor? Aktif pilotaj sıfır. Çünkü sen kolonları tuttuğun için zaten kanadı hissedemiyorsun. Kanattaki o frenlerdeki basıncı hissedemiyorsun ve senin aktif pilotajın sıfıra düşüyor. Yani riski daha da arttırmış oluyorsun. Zaten türbülansın içinde sallanıyorsun. Ayaklar böyle altta sallanıyor boşta. Eller sımsıkı tutmuş kolonları işte duruyor. Hani o olayın geçmesini bekliyor ya da. Aslında tam tersi olması lazım. Bunu daha önce anlatmıştım. Yine anlatayım. Relax bardan ayaklarımızı basarak kendimizi harnese yapıştırıyoruz. Arkaya yani kendimizi iteleyip harnesin içine sıkıca oturuyoruz. Böylelikle boşta kalan ayaklarımız, o sallanan, boşta sallanan ayaklarımız bir işe yaramış oluyor. Yani bizi harnesin arkasına böyle basarak sıkıştırıyor. Bu arada ayaklarımızla kendimizi tutabildiğimiz için artık bizim asıl işe yaraması gereken ellerimizde aktif pilotaj yapıyor. Yani ellerimizle kolon tutmamış oluyoruz. Ayaklarla relax bara basıp dayadım kendime. Evet, çok böyle sallanıyorum. Tamam, sıkıntı yok. Ben relax barla kendimi tutabiliyorum harnesin içinde ve kanadı kontrol edebiliyorum elimle. Relax bar bu yüzden önemli. Basit bir alet aslında ama çok etkili. Renk seçenekleri mevcut. Yine renk seçeneklerini Instagram üzerinden öğrenebilirsiniz.
Relax bar da böyle. Speed bar'a geçelim. Evet, iki adet speed bar var. Bir tanesini göstermem yeterli. Diğeri sadece rengi farklı. Speed bar klasik speed bar. Herkesin bildiği, herkesin kullandığı speed bar. Tek farkı içteki iplerin normal ip değil kevlar olması. Yine iki kolonlu olması. Yani buradaki dokuda tek kolon değil iki kolon var. Öyle hemen yıpranmasın, hemen sağından solundan atıp böyle deforme olmasın diye. Normal iplerimiz ve speed kancaları da ucunda duruyor. Speed bar olmadan uçmanın zaten tehlikeli bir şey olduğunu biliyoruz. Yani speed bar'ı hepimiz kullanıyoruz. Speed bar hakkında söyleyecek fazla bir şey yok. Eğer speed bar ihtiyacınız varsa Instagram'dan iletişime geçebilirsiniz. Speed barımız da böyle. Diğer ürünümüz de Navlaka. Evet, bir diğer ürünümüz Navlaka. Şu zarf şeklinde olan navlakalardan zaten son dönemlerde hep bunlardan kullanılıyor. Farklı renk ve boyutlarda mevcut. Şimdi bunu benim e, elimde yedek olmadığı için, yani single yedek olmadığı için navlakayı katlayıp gösteremiyorum. Bununla ilgili ekstra bir video yapacağız sonra. Navlakalar da şöyle dursun. Yani navlakanın ne olduğunu bilmeyen yoktur herhalde. Navlaka yedek paraşütü içine koyduğumuz kılıf. Navlakalarla alakalı videoyu sonra yine yapacağız. Ürünler şimdilik bu kadardı. Yine Crosswind ürünleri gelecek. Umarım beğenirsiniz. Başka malzemeler de gelecek. Yani yeni malzeme tanıtımları olacak. Şimdilik bu kadar. Crosswind ürünlerinden bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bye bye.